Sivrikale, Sarı köylerinden yurttaşlar olarak taş ocakları istemiyoruz. Doğamıza, toprağımıza, suyumuza sahip çıkıyoruz. Değerli basın mensupları, bugün köy sahalarımızın içinde yaklaşık yüz hektarlık alana yapılmak istenen patlatmalı bazalt taş ocağı ve kırma eleme tesisine karşı buradayız. Bu taş ocağı yılda üç yüz gün, ayda yirmi beş gün dur duraksız çalışacak ve doğamızı, suyumuzu, toprağımızı, kısaca tüm yaşam alanlarımızı yok edecektir. Bizler taş ocaklarının olumsuz etkilerini çevre illerden, özellikle Arhavi'den görüyoruz ve biliyoruz. Taş ocakları için yapılan patlamaların açığa çıkardığı toz, oluşturduğu hava kirliliği, gürültü kirliliği, tıraşlamayla bitki örtüsünün tahribatı, yeraltı su tabakasında bozulmalar, heyelan riskinin tetiklenmesi gibi birçok olumsuz etkisi bulunan bu taş ocaklarını köy sahalarımızın, yaşam alanlarımızın içerisinde istemiyoruz.
Karşı değil. Yapılsın. Gitsin derelerde yok yatırsın. Bizim yani deremize biz razı değil. Biz köyümüze, köyümüze girmesin. Köyümüze, suyumuza, yerimize, yurdumuza biz çıkamayız. Biz dışarıda durmayız. Biz köy kadınıyız. Biz dışarıda ölemez. Bizim bağımıza, köyümüze, yerimize, taş ocağına karşı.
Olmasını istemiyorum. Havaalanı yapılsın. Mevcut taş ocaklarından taşlar çıkarılsın. Yeni bir taş ocağı açılmasın. Derelerimiz kurumasın. Tarım araçlarımız tahrip olmasın. Hayvanlarımız yaşasın. Doğamız bozulmasın. Heyelanlar yaşanmasın. Ben bunu istiyorum. Sonsuza kadar mücadelemizi vereceğiz. Vermekteyiz ve devam edeceğiz.